Arkadaşlar, Warzone Mobile'e yeni bir oyun modu geldi. Aynı zamanda yeni bir haftalık görev geldi. Şimdi bunlara bakacağız arkadaşlar. Oyun içerisinde sizlere göstermeye çalışacağım. Zaten ekranlarınızda da direkt görüyorsunuz. Clash, Play Clash Mode diye yeni bir oyun modu geldi. Bu gerçekten güzel arkadaşlar. Çünkü niye derseniz en azından Team Deathmatch, hani bu multiplayer'da oynadığınız çabuk biten veya sizi başlamış oyuna soktuğu Team Deathmatch modu falan var ya. En azından ondan iyi abi. Bu da Team Deathmatch gibi ama sadece Battle Royale modunda Verdansk haritasında oynayabileceğiniz bir Team Deathmatch gibi düşünebilirsiniz. Şimdi detaylarını anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Kaçırdığım noktalar olursa da sizler yazarsınız yorumlar kısmına arkadaşlar. Ve bazı özellikleri de anlatmaya başlayacağım. Ama öncelikle arkadaşlar Ka-Boom diye bir tane zaten ana ekranları görüyorsunuz. Haftalık görev geldi. Bu haftalık göreve dokunduğumuzda ve altta görmüş olduğunuz gibi kazanabileceğimiz aşamalar var. Bu aşamalar geçtikçe, her aşamayı geçtikçe ya bize burada madalyon veriyor ya hediyeler, oyun içi kaplamalar, bilmem neler veriyor arkadaşlar. Bunu görüyorsunuz. Tabii ki misyon bilgisi, yani görev bilgisine baktığımızda da burada diyor ki ne bize? Yeni gelen Clash modunda oyunu oynayacaksınız. Bir oyuncuyu öldürürseniz 100 puan, asist yaparsanız 50 puan, headshot atarsanız 300 puan, double kill yaparsanız 500 puan ve kill streak'le adam öldürseniz 500 puan veriyor arkadaşlar. Bu görevler oldukça kolay, hızlı bir şekilde misyon puanı kasarak burada görmüş olduğunuz ödülleri çok hızlı bir şekilde doldurabilirsiniz. Ben yaklaşık buradaki mesela 6 seviye kadar ilerlememi yaklaşık 3 maçta falan yaptım arkadaşlar. Ama aslında 2 maçta bile yapılabilir. Daha iyi oynarsanız, daha iyi görevli odaklı oynarsanız o size kalmış. Bir de arkadaşlar bu kazandığınız aşağıdaki madalyonlarla falan Base Camp'e gidiyorsunuz. Base Camp'te ister operatör görünümü çıkarın. Böyle görüyorsunuz. İsterseniz silahlara kaplamalar var. Bunlar hep arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi madalyon karşılığında alınabilen ödüller arkadaşlar. Hangisini almak isterseniz burada bir sürü ödül var işte. Kafanıza göre seçin arkadaşlar. Ve tabii ki şimdi geliyoruz Clash modunun nerede olduğunu gösterelim. Battle Royale'a giriyorsunuz. Battle Royale'da biz bunu dün aradık. Oyunu kapatıp açınca anca görebildim arkadaşlar. Burada zaten ekranda görüyorsunuz Clash mod olarak yazıyor. Clash New ve buna bastığınızda Battle Royale'de Clash'i seçiyorsunuz ve oyuna giriş yapıyorsunuz. Ben şimdi oyuna gireceğim ama oyunla çok alakam olmayacak. Hani çatışmalara girmeyebilirim. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Size sadece şeyi göstermek istiyorum. Mesela oyun içerisindeki Clash modunda nedir ne değildir diye göstermek istiyorum. Mesela Clash modunu seçtim. Play butonuna bastım ve oyun arasın arkadaşlar. Clash modunda bir girelim. Şimdi bu Clash modu Team Deathmatch gibi bir mod. 200 öldürmeyi yapan ilk takım oyunu kazanmış oluyor. Bakın burada görüyorsunuz. Large Scale Combat, yani geniş alanda bir combat, multiplayer gibi. Earn Points, belli bir bayrak noktalar var. O noktaları ele geçireceksiniz ve power ups'larla özelliklerinizi yükselteceksiniz. Mesela 2x'te 2 adam, bir öldürmede 2 adam öldürmüş sayılıyorsunuz. Speed veriyor.
You're done warming up.
Speed'de de arkadaşlar daha hızlı koşup daha hızlı kayabiliyorsunuz falan.
Stand by for deployment to the war zone.
Bu tarz şeyler var. Clash moduna girdim. <coughs> Şimdi arkadaşlar haritayı açayım. Haritada görmüş olduğunuz gibi Clash modu, mavi takım, kırmızı takımın kaleleri var. Burada görmüş olduğunuz üzere. Mesela araçların yerini göster, kaldır diye burada altta seçenek var. Dokunuyorum. Araçlar gösteriyor, kaldırıyor. Veya arkadaşlar satın alma istasyonlarını gösteriyor ve aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi kontratların da yerini gösteriyor. Arkadaşlar kontrat yaparak, kontratları alarak ekstradan oyuncu öldürmüş, yani kontrat görevlerini yaparak ekstradan oyuncu öldürmüş sayılıyorsunuz. Bu arada oyunda 52 kişiye kadar var arkadaşlar. 26'ya 26 çatışma dönüyor. Yani 26 mavi takım, 26 kırmızı takım ve aynı zamanda arkadaşlar tabii ki şöyle bir şey de var. Bu haritayı görüyorsunuz. Zaten haritayı sizlere gösteriyorum. Start running dediğinizde otomatik olarak koşuyor. Burada start running'e bastığımızda zaten karakterin arka planda koştuğunu görürsünüz. Otomatik koşuyor arkadaşlar burada. Durduralım karakterimizi ve haritayı açıyorum. Scoreboard'u görüyorsunuz. Burada aldığınız kill'ler işte kendi takımınızda, yani 4 kişiyle giriyorsunuz ya. Onu görebiliyorsunuz. Genel scoreboard'u göremiyorsunuz. Bir daha haritaya girdiğimizde Legends kısmı var. İşte squadlar, squad liderinin noktasını görebiliyorsunuz. Kontratlar var ve aynı zamanda squad loadout drop'larımız var. Contest loadout drop var. Onun ne olduğunu tam çözemedim ama siz bilirseniz yorumlar kısmına yazacaksınız. Araçların yerlerini falan gösteriyor böyle. Şimdi evlere girip mesela loot yapacaksınız veya adam öldürerek bazı özel güçler veriyor sizlere. Mesela bu güçler nedir? Şimdi ben şurada lootları sizlere gösteriyorum. Bunların içerisinden çıkacak mı diye bakıyorum. Şöyle bir bakacağız arkadaşlar. Bir saniye. Lootları açarak sizlere göstereceğim. Bak mesela Mortar Strike. Kill streak'ler yerden çıkabiliyor. Veya şu lootlara bakacaksınız. Lootlardan özel şeyler, power ups'lar çıkıyor da. Ben size nasıl göstereyim? Ha, gördünüz. Burada mesela hızlı koşma çıktı. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın daha hızlı koşuyorsunuz ve daha hızlı kayıyorsunuz. Daha uzun süre kayıyorsunuz böyle. Yani hızlı gibisiniz. Çok hızlı gidiyorsunuz. Bir de 3 power ups'ı, yani 3 tane hızlandırma, yükseltmeyi aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bunları arkadaşlar loadout'lardan bulurken aynı zamanda adam öldürerek de elde edebiliyorsunuz. Bakın mesela burada var mı? Aynen, burada da hız var. Mesela bunu aldığımda hızlanma süremi tazeliyor. Yani bu belli bir süre içerisinde hızlı koşabiliyorsunuz veya hızlı kayabiliyorsunuz. Bunun bir süresi var. Aynı hızlanmadan bir daha elde ederseniz arkadaşlar bunu tazelemiş oluyor, yenilemiş oluyor. Süresi sıfırlanmış oluyor.
Şimdi bir de bunları adamları öldürerek bulmanız lazım. Bu adamları öldürdüğünüzde hangi adamlardan çıkar? Her adamdan çıkmıyor. Bazı adamlar böyle yeşil yeşil parlıyordur arkadaşlar. O adamlardan çıkarabiliyorsunuz. Yeşil parlayan adamlar var. O adamlardan çıkarabiliyorsunuz. Birazdan göstermeye çalışırım sizlere eğer bulursam. Onun dışında bayrak noktaları var. Bakın şurada ileride görüyorsunuz B bölgesi var. A bölgesi var. A bölgesine gittiğinizde o bölgeyi ele geçirirseniz 15 kill birden almış sayılıyorsunuz. Yani sizin hanenize yazmıyor ama arkadaşlar şuraya ben bir atayım şunu. Öleceğim orada. Şöyle bir atayım şunları. Bunlar da tamam. Bak mesela ne çıktı? Hız, speed çıktı. A bölgesine gidiyorum. Burada A bölgeleri ve B bölgeleri sonradan açılıyor arkadaşlar. Bakın bu A bölgesi şu anda securing oluyor. Yani koruyorum. Diyelim 73 tane yukarıda skor şey var. Skor var arkadaşlar. Maviler 76, kırmızılar 95. Kırmızılar mesela önde. Şöyle. Bir de oyun içerisinde loadout değiştirme özelliğiniz var arkadaşlar. Loadoutlarınızı oyun içerisinde değiştirebiliyorsunuz. İlla loadout sandığı çağırmanıza gerek yok. Böyle bayrak noktaları var. Bu noktaları ele geçiriyorsunuz. Mesela öldürme sayısı olarak 15 veriyor. Bunu ele geçirdiğinizde takımınıza 15 öldürme sayısı ekliyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Güzel. Yani bu tarz mantığını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Zaten gerisini siz oynarsınız. Mesela 85 öldürmedeyiz. Hop 100 öldürmeye döndü. Görmüş olduğunuz gibi bölge ele geçirildi. Şimdi arkada Allah öldük. <laughs> Tam bölgeyi ele geçir. Oğlum arkadakiler bizden değil miydi? Sanki üstünde mavi mavi şeyler yazıyordu. Bir de arkadaşlar tabii ki çok çözebildiğimi söyleyemem. Şu bölgeye de gidelim mi? Zaten oyun bitecek arkadaşlar. Çok fazla size bir şey burada ne gösterebilirim diye bakıyorum ama mesela loadout'umuzu ateş etmediğiniz sürece değiştirebiliyorsunuz oyun içerisinde. Ha yok, ilk başlarken mesela öldünüz. Bir öleyim arkadaşlar. B bölgesine doğru gideyim de bari orayı ele geçirmesinler. Buraya geliyorsunuz. İşte burası da B bölgesi. Burayı ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Ölürseniz B bölgesini düşman askeri ele geçirir. Tabii ki fazladan öldürme yapar. Bu arada 200 öldürme serisini tamamlayan takım kazanmış sayılıyor arkadaşlar. Ya da bu bir süresi var. Bu süre içerisinde 200 öldürmeye erişemezseniz zaten yukarıda süreyi de görüyorsunuz. 200 öldürmeyi ulaşamayan süre içerisinde en çok öldürme alan takım kazanmış da sayılabiliyor. Ben şu anda bu bölgeyi ele geçirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şuradan adam gelebilir diye ben hemen oraya bir şey diktim. Şöyle de bir yatayım. Bölgeyi ele geçiriyorum ve Görmüş olduğunuz gibi kazanan takım oluyoruz. Evet arkadaşlar, aynı zamanda burada yeni haftalık görev vardı. İsmini de unutuyorum çok çabuk. İşte bu haritada bu görev. Bakın misyon puanımız 2000 misyon puanı verdi bana. 5 kilim var. Ben kill almaya oynamadığım için arkadaşlar tabii ki size durumu anlatmak için oynadığımdan dolayı çok fazla kile girişmedim. Böyle ana menüye dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu geçtik. Burada ka-boom var. Kaboom'da bakın aşamalarımız. Evet, görmüş olduğunuz gibi checkpoint noktalarımızı geçtik. İşte bu Kaboom'daki haftalık görevi oynamak istiyorsanız Clash moduna gireceksiniz. Orada oynayacaksınız. Bir de şunu son olarak gösterim, bir oyun bulsun arkadaşlar. Bu güçlendirmeler var. Power ups dediğimiz hızlı koşma, bir öldürmeyi iki öldürme yapabilen bir tane kart alıyorsunuz. Bir de arkadaşlar çok enteresan support gibi bir destek var. Onun ne olduğunu bulamadım. Bakın yukarıda bir kuru kafa gibi bir simge var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu hiç oyun içerisinde bulamadığım için onu yorumlayamıyorum. Sizler bulduysanız ne işe yaradığını yorumlar kısmında yazın. Bu kafanın ne işe yaradığını hala bulamadım bu kartın arkadaşlar. O power ups'ın ne işe yaradığını bir türlü bulamadım. Yani anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Clash modu geldi. Ka-boom haftalık görevi geldi. Söyleyeceklerim bu kadar. 52 kişi katılıyor. Şu anda 48 görüyorum ama mesela yukarıda görünüyor 48. Yanılmıyorsam 52 kişiye kadar. İşte 48 de olabilir bilmiyorum ama benim bildiğim 52 kişiye kadar arkadaşlar toplamda. 26'ya 26 çatışmalar böyle. Evet arkadaşlar, bu konu hakkında neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında bekliyorum. Oynanabilir mod mu? Yorumlayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.